Yeniden merhaba. Az önce bir alışveriş yaptım ve şu elimde görmüş olduğunuz büyük poşetteki ürünleri sizlerle paylaşmaya karar verdim. Belli bir tutar üzerindeki alışverişlerde gratis bu e, naylon poşeti hediye ediyormuş. Aslında içindekiler çok minik şeyler ama yine de paylaşmak istedim. Lafı hiç uzatmadan ürünlerin yakın planlarına ve detaylarına geçelim. Umarım keyifle izlersiniz.
Dişlerime bulaşan ruju ne yazık ki çok geç fark ettim. Çok özür diliyorum. Ve satın aldığım tüm ürünlerin detaylı fiyatları ve fotoğrafları için de bilgi kutucuğuna bırakacağım blog linkime tıklamayı unutmayın diyorum ve başlıyorum. İlk olarak Bobbi Brown mağazasına girdim ve bu tek parça alışverişi yaptım. Bu da uzun zamandır aklımda olan açık kahve bir krem far. Günlük göz makyajlarımda sürekli ten rengi far kullanmaktan biraz sıkıldım. Kahve tercih etmeye başladım. Fakat elimdeki tüm kahveler koyu kahve olduğu için beni biraz yorgun göstermeye başladı. Ürünün tam ismi Longwear Cream Shadow, yani uzun süre kalıcı krem far. Ben on yedi numaralı malted rengini tercih ettim. Bunlar tıpkı jel eyelinerlar gibi cam kavanozlarda geliyor. Renk de çok çok açık bir sütlü kahve, hatta birazcık pembelik, birazcık da bejlik barındırdığı için çok çok rahat kullanılabileceğini düşünüyorum günlük olarak. Dediğim gibi uygulanmış halinin fotoğrafları da aşağıdaki linkte mevcut olacak. Sonra gratis'e girdim ve Benri pamuklardan aldım. Bunlar çok pratik fakat bir dönem fiyatları altına yarışıyordu resmen. Bu sefer o kadar pahalı değildi ama belki de küçük boyunu aldım diye. Neyse, ben sürekli olarak zaten ipek pamukları kullanıyorum. Ya tabii ipek olmasına gerek yok. Sadece dikişleri çok sert olmasın veya dikişsiz olsun. Tek istediğim bu. Yine yetmişli ipek pamuklardan da aldım. Ve bu alışverişin benim için en heyecan verici kısmı olan diş macunu. Beverly Hills Formula'nın Perfect White isimli siyah diş macunu. Blogda da göreceksiniz, bu simsiyah bir ürün. Dişleri beyazlatmayı ve zedelemeden yapmayı vaat ediyor. Benim de dişlerim son dönemde çay kahve içmekten bayağı bir sarardı. Hatta artık eskisi kadar pembe rujları süremiyorum. O yüzden hemen müdahale etmek istedim ve bu ürüne bir şans verdim. Umarım memnun kalırım. Memnun kalmazsanız da paranızı iade ediyor. O derece iddialı bir ürün. Bir sonraki ürünse benim dört beş senedir kullandığım Garnier makyaj temizleme sütü. Bu kuru ciltler için olanı. Çok güzel bir nem veriyor. Hem ten makyajımı hem de uyandığım zaman yüzümü bununla temizliyorum. Çok memnunum. Bir sonraki ürünü maalesef yanlış almışım. Maybelline Master Drama göz kalemi. Fakat ben siyahını almak isterken koyu grisini almışım. Değiştirecektim fakat sonradan çok üşendim. Bir de gri göz kalemim olsun dedim. O yüzden değiştirmeyeceğim. Son olarak da bir maskara satın aldım. Gosh markasına ait. Bu suya dayanıklı bir ürün. Daha önce bu markaya ait bir maskara kullanıp çok memnun kalmıştım. Günlük maskara çekmecemde de bir ürün eksilince hemen yerine yenisi koymak istedim ve yeni bir ürün denemek istedim. Fırçası çok hoşuma gitti çünkü böyle tarak gibi olan ürünler gerçekten kirpikleri tarayıp tek tek ayırıyor. Suya da dayanıklı olduğu için yazın severek kullanacağımı düşünüyorum. İşte böyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlaka bilgi kutucuğunu genişletip oradaki bilgilere de ulaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aferin, bravo.